Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar. Herkese mutlu bayramlar. Yeni bir futbolcu kartı videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandan beri futbolcu kartı videosu çekmiyorduk. Şimdi bir kısmını açtık, bir kısmını beraber açacağız. Kartları tanıtayım arkadaşlar size şöyle. Süper final kartları. Arkasında oynadığı takımın amblemi, ismi yazıyor. Önde de şöyle futbolcunun ismi. Açtıklarımızdan şöyle e, gösterelim. Arda Güler, Luka Modric, Galat- Galatasaray'dan Dries Mertens, Lucas Torreira, Osimhen, Sanchez ve Barcelona'dan da Lamine Yamal ve Balde. Şimdi oğlum bana yardımcı olacak. Evet. Burada da açacaklarımız var.
Bir oyun var. Onu oynayacağız.
Evet, bir oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Ronaldo var. Her birisinden üç adet kart çıkıyor ve açmaya başlayalım.
İlk bundan açalım.
İlk evet seçtik. Açıyoruz arkadaşlar.
Gösterebilir bunlar. Açıyorum ve açtım.
Evet.
Şunu koyalım.
Kim çıktı bakalım arkadaşlar. Açılmış haline gösterelim. Böyle üç adet kart çıkıyor. iki Arsenal'li futbolcu çıktı. bir West Ham, pardon Aston Villa'lı oyuncu çıktı. Bukayo Saka, Odegaard ve Kamara. Arkasını da gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar bu kartımızın şekli.
Şimdi burada bu var mı?
Bukayo Saka. Arsenal'li hiçbir oyuncumuz yok burada.
Bunlarda yok bunu. Bunu eledik şimdi.
Bunu eledik arkadaşlar. Diğer kartlarımızı açıyoruz.
Dur şöyle. Eledik bunu. Şimdi ne açsam açtım.
Evet. Ön yüzünde Bellingham var.
Dur iki dakika.
Evet. Kartımız açıldı. Bakalım hangi üçlü çıkacak. iki Real Madrid, bir Tottenham. Courtois, Bellingham ve Kulusevski.
Şimdi burada ikisi var ya. İkisi var. Bu eledik.
Evet.
Şimdi dur. Bunu altına koyacağız.
Evet. Bellingham çiftlendi arkadaşlar.
Bu ikilik oldu.
Courtois da çiftlendi. Ronaldo'nun olduğu bir kart var burada arkadaşlar. Bunu hemen açalım.
Açtık.
Cristiano Ronaldo'nun bakalım arkasından kimler çıkacak. Evet, kartımız açıldı.
Aslında ben diğer severim de eleyeceğim gibiyim.
Evet, gösteriyoruz arkadaşlar. Cristiano Ronaldo, Rogers ve Lemar. Gerisi sende.
Bunlar yok.
Onu da attık. Şimdi yeni bir kartımızı açıyoruz arkadaşlar.
Aç.
Evet, Fenerbahçe'den bir oyuncu çıktı. Kim çıktı? Edin Dzeko. Chelsea'den Felix ve Baleba. Baleba hangi takımda? Brighton'da arkadaşlar. Onu da böyle koyuyoruz.
Şimdi de bunu açalım.
Açtığını da şöyle gösterelim. İki Galatasaray, bir Milan. Osimhen, Sanchez ve Barella.
Burada turnuva da var baba.
Evet.
Kim daha çok giderse turnuva alır. Şimdi bunu buraya koyalım.
Davinson Sanchez de ikilendi. Davinson Sanchez dün arkadaşlar Rafa Silva Davinson Sanchez'i çeşitli söylentiler var. Kimisi diyor Nişantaşı'nda şu anda, kimisi Beşiktaş Çarşı'da diyor.
Osimhen'i de
Dün Rafa Silva gerçekten güzel bir çalım attı Davinson'a. Leao var arkadaşlar burada. Leao'yu bir açalım mı?
açalım.
Hadi bakalım açalım Leao'nun olduğu kartta kimler çıkacak. Daha bu yanımızda arkadaşlar yüzlerce kart var.
Dur iki dakika.
Ama hepsini tabii şey yapmadık. Kimisini açtık, kimisini e, açmadık. Çünkü hepsini açarsak bayağı bir e, yüz elli paket söylemiştik. Newcastle, Milan ve Manchester City.
Şimdi burada var.
Walker, Leao ve Guimarães.
Burada var mı? Bunlar elendi. Tabii ki de bu var da.
Walker farklı resmi.
Evet. Koyalım mı?
Yanına koy. Farklı olduğu için şöyle.
Koy.
Şöyle gösterelim. Aynı futbolcu arkadaşlar.
Öyle olmasın, arkasına koy.
Olur, nasıl istersen. Evet, şimdi yeni bir tane kartımızı açıyoruz. Liverpool, Juventus ve Galatasaray. Çevirelim. Chiesa, Vlahovic ve Dries Mertens.
Şimdi bunu koyalım. Şimdi burada Mertens var mı arkadaşlar, size söylüyorum.
Evet, Mertens var.
O zaman bunu koyalım.
Yenisini açıyoruz.
Aç. Açtı. Açtı.
Evet, açtık, bakalım kim çıkacak. Bir Manchester United gördüm. Evet. Manchester United arkadaşlar benim İngiltere'de en sevdiğim takımlardan birisidir. Eski günlerini aratıyor. Hangi oyuncular çıkmış? Yoro, De Ligt ve Werner. Timo Werner Tottenham'dan. Bunu da böyle koyduk. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Açalım.
Açtık.
İlkay Gündoğan. Ee, ismi çok zor. Lukeba ve Napoli'den bir oyuncu. İlkay'ı alacaksın değil mi buradan? Buraya koyacaksın.
Bir koydum.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Açtık.
Evet, kim gelmiş bakalım. El Shaarawy Roma'dan, Baena Villarreal'den ve Napoli'den de bir oyuncu geldi. Bunu da bu buraya koyuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonlara yaklaştık. Edin Dzeko, Felix ve Baleba. Bu üçlü çıkmıştı.
Şimdi açıyoruz. Aç.
City, United ve Real Madrid. Modric, Martinez ve Akanji. Akanji burada var mıydı? Akanji burada yoktu. Real Madrid, Manchester City'den bir on bir kuracağız arkadaşlar neredeyse.
Koyayım.
Şu anda üç, altı, yedi, sekiz oldu Akanji ile.
Şimdi bunu
Akanji'yi de alalım.
niye?
Onu koy.
Şöyle koy.
Akanji'yi de böyle koyduk.
Birazcık bozuldu da.
Şu anda en çok City ve Real Madrid oyuncular var. Evet.
Şimdi turnuvalarını belirleyeceğiz.
Devam ediyoruz. Hemen iki, bir tane ben açtım, bir tane oğlum açtı. Gösterelim. Van de Ven Neres ve Doue.
Burada yok.
iki Olimpik Lyon, bir Manchester United. Behrahma, Nikate ve Ugarte. Bunu da böyle koyuyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi açıyoruz.
Yine bir İlkay Gündoğan çıktı.
Bunu, bu çıkmıştı.
Lukeba.
Bunu bırakalım.
Tamam, onu koyalım. Ve yine aynı üçlü.
Şimdi turnuvada.
Ve son kartımızı da açalım.
Şöyle Muhammed Salah'ı da göstereyim arkadaşlar.
Bu yine çıkmıştı.
Evet.
Şimdi turnuvaları belirleyecek.
Lamine Yamal.
İlk Bellingham çıktı. Bunlar elendi, bunlar elendi. Bu ikisi aynı. Osimhen de çıktı. Ee, bu da çıktı.
Dries Mertens.
Şimdi bu göster.
Evet, buradan bir tane oyuncu seçsen, en çok sevdiğin oyuncu kim?
Dur.
Ben tahmin edebiliyorum.
Şunu alalım. Hayır, turnuvalar. Şimdi bak. Şimdi en, en hangisi daha en güçlüdür baba?
En güçlü şu anda e, burada Muhammed Salah ve Yamal.
Hayır, onlar değil. Bunları söyleyeceğim.
Burada en güçlü bence e, Bellingham diyorum.
Bellingham'ı aldık. Şimdi bir tane daha
Osimhen diyorum.
aldık.
Son olarak da e, İlkay diyelim haydi.
Bu mu?
İlkay Gündoğan.
Şimdi bunlar elendi. Bunlar kazandı. Bunlar kupayı aldı.
Evet arkadaşlar, seçtiğimiz en iyi üç oyuncu e, bu oldu. Bu üç takımdan. Ama tabi Salah ve Yamal bana göre şu anda buradaki en şey iyi oyuncular. Arda Güler çok sevdiğimiz bir oyuncu. Videomuzu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.